Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bugün Haunted House isminde bu oyunda çok fazla vahşet var ve korku öğeleri var. Oyunda o kadar şey var ki, o kadar seçeneği var ki sadece full ekran var, bir de şu var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Aylar sonra bütün stresten kaçtım diyor. Bir tane eski ev aldım diyor. Böyle ormanın derinliklerinde bir ev almış. Niye böyle bir şey yaptığını kimse bilmiyor. Etrafta gözükmüyordun şey kardeşim, şu eski evi sen aldın değil mi? Sen kiraladın. O sensin değil mi? Kapıyı açma ve evde kal. Birisi bana bunu söylese, yani açıkçası birisi bana böyle bir şey söylese direkt buradan kaçarım. Buraya gelince niye acaba bu müzik çalıyor? Şundan kaynaklı. Bakalım orman ne güzelmiş. Hiçbir şey görmüyorum gerçekten. Ekran o kadar kötü ki. Bu efekti acaba kapatsa mıymış? Neyse. Yani gerçekten böyle bir yerde ev kiralayan aklıma sokayım. Gerçekten ne böyle, etrafta hiçbir şey yok. Aman tanrım, bu ses nereden geldi? Nereden geldiğini araştırayım. Polis yapmasın, ben yapayım. O ses nereden geldiyse gidip bakayım. Çünkü gerizekalıyım. Çünkü gidip dışarı hemen o sesin nereden geldiğini...